Defineci Yusuf Agopyan, YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Benim kanalımda, öyle orada burada bulamayacağınız kendi özel, şahsi bilgi ve tecrübelerimi paylaşıyorum. Ve artık kanalımda, bildiklerimi herkese aktarmaya karar verdim. Bazen kamera karşısına da geçip, videolar paylaşacağım ama şimdilik, videonun daha kısa olması açısından ve anlaşılır olması açısından seslendirme yapacağım. Bu videomda sizlere bazı cin isimlerinden bahsedeceğim. Evet, başlayalım. Meymun. Bu cin cumartesi saatlerin cinidir, Uranüs'ün yeryüzü cini de diyebiliriz. Görüntü olarak yaşlı ve elinde bir asa ile dolaşır, çenesinde 7 kıl vardır, genelde kuyu kenarları ve harabe yerlerde dolaşır ve uçma özelliğine sahiptir. Babasının adı Deyba Cafif'tir. Mureh. Bu cin Müslüman olup adını Yusuf olarak değiştirmiştir, mekanı Mardin Nusaybin'de olup oranın sakinidir ve kralıdır. Boyu 150 santim boyunda olup, elleri olduğundan daha uzun bir görüntüsüne sahiptir, İki hizmetkarı da ona benziyor, şimşek hızına sahipler. Bu cin Hazreti Muhammed'in ellerinin arasında, bu dini kabul eden cin padişahıdır. Teykel. Arap Yarımadası'nın en büyük 4 cin padişahından biridir, çok güçlü cin ordusuna sahiptir ve emrinin altında dağlar kadar cinler vardır. Bu cin, okült sıralamadaki 4 kaba elementten meydana gelme olup, normal gözle az da olsa yoğunlaşan kişiler onu görebilirler. Ahmer. Salı günün saatlerini yöneten cin krallarından biridir, ayrıyeten iblisin çocuklarından biridir, görüntü olarak kırmızı renktedir ve insan görünümündedir, İnsanlara tasallut ettiğinde burunlarından kan akıtır, kuyuları kurutur ve ateşten yatanların çoğuna halüsinasyon verme yeteneğine sahip bir cin padişahıdır. Denaheş. Gezici cinlerdendir, genelde tayfasındaki cinler hayal gösterme, insanların aklını çelme gücüne sahiptirler, hayallerde uzman olduğundan, gerçek yüzünü gören olmamıştır. Ebyed. Ayın etkisindeki cin padişahıdır, her yeri beyaz ve ürkütücü bir şekli var, soğukkanlı bir görüntüdedir, bilgin ve akıllı cin liderlerinden biridir, emrinde çokça cin hizmetkarları bulundurur. Fekacin Mehmet.
Davetlerde, yani cin çağırmalarda, en hızlı cinlerden biridir, hemen hemen bütün Arap kitapları da daveti mevcuttur ve birkaç basit çalışma ve oruçla bu cinle temasa girmek için, ya bir kız çocuğu ile, ya da şahsi davette görmek mümkündür. Şemhuriş. Perşembe günün saatlerini yöneten kral cinlerden bir cindir. Çok bilge bir görüntüye sahiptir, görüntü itibariyle bir insana çok benzer görevi, altın, hazine, bu gibi işlere hakimlik ve yönetmektir. Subea. Cuma gününün cin krallarından bir cindir, aşk ve iki şahsı birleştirme gücüne sahip bir cin liderlerinden biridir. İyi karşılanınca, görüntü olarak gayet sempatik bir görüntüye girer ve gayet olumlu bir şahıs görüntüsündedir. Mezheb. Güneşin kıtasındaki büyük cin padişahlarından bir cin lideridir, Rukyail'in hizmetindedir, birçok kral ve lidere oluşabilen bir güce sahiptir, görüntü olarak ihtişamlı bir kral görüntüsündedir, çokça hizmetkara sahip olsa da, davetlere çok az cevap veren bir cin lideridir. Senik. Çok güçlü cin kralıdır, ifritlerle kurulu bir kumandan kraldır, diktatör bir yapıya sahip olduğu gibi, kontrol edilmesi zor bir cindir, yeri Arap ülkesindeki yarım adalardır, görüntü olarak tahtında oturarak, soğuk orta yaştaki bir adam görüntüsündedir. Mazerın. Arap Yarımadası'ndaki dört büyük cin krallarından biridir, savaşçı bir görüntüsü vardır ve ordularla güçlü kuvvetleri vardır, bu kralı bir tabutu taşır gibi, onun tahtını omuzlayan hizmetkarlarla davetlere katılır. Kemtemin. Büyük cin krallarından en korkunç cin krallarından biridir. Ve davetlerde genelde korkunç yüzlere dönüşen bir güce sahip. Genelde bu cinleri çağırmak için uzun süre oruç gerekir ve iradesine hakim olmayı başaramayan kişiler delirir ve çok kişi bayıldığı gibi, bir de 3 aya kadar süren çağrılarda bulunması bile olmuştur. Önemli not, sakın isimleri ezberlemeyin ve fazla bu işe kafanızı takmayın, yoksa sonuçları iyi olmaz. Çünkü zaten bu yaşadığımız alemdeki neredeyse herkes cinlerden daha da beter olmuş durumdalar. Cinler bile kazıklanmamak için, göt korkusundan, insanlara yanaşamaz olmuşlardır. Daha ne diyeyim ki, cin olan cinlerden değil de, insan olan cinlerden uzak durun. Bir son olarak notu da düşeyim, bu videoma, bu notta bir tecrübedir unutmayın. Arkadaş, dost, akraba vesaire görünümlü, zarardan başka bir şey vermeyen, ihtiyacın olduğunda, birden, ışık hızında yok olan, senin durumun iyiyken, çağırmadan kendiliğinden yanında beliren, cinlerden daha beter olan insan müsveddelerinden uzak durun. Yoksa fena çarpılırsınız. Dediklerimin şifresini çözen yorumlardan yazsın. Arkadaşlar, dilerim kanalımıza abone olarak aramıza katılırsınız. Allah'a emanet olun.